Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Ben Enes Ergün, Round Precision firmasının kurucu ortaklarından biriyim. İTÜ Makine Mühendisliği mezunuyum. Mühendislikten mezun olduktan sonra profesyonel hayatta aile firmamın yanında tecrübelerim oldu. İklimlendirme sektöründe faaliyet gösterdim. Yanı sıra akademik kariyerimi devam ettirdim. Yüksek lisans yaptım. Şu anda doktoramın tez aşamasındayım. iki bin yirmi yılının sonlarında bu girişimin fikri ortaya çıktı. Yaklaşık üç yıl boyunca e, girişim üzerinde çalıştık. Ar ge ve prototipleme süreçlerini ilerlettik. Sonrasında da e, firmamızı kurduk. Ailemin de ticaretle uğraşıyor olması sebebiyle ilkokul yıllarımdan itibaren her zaman piyasanın içerisindeydim. Bir takım uğraşlar içerisinde hem onların işlerine destek olmaya çalışıyordum hem de kendi projelerimle ilgili fikirler üretme gayretindeydim. Üniversite yıllarında bir takım projeler içerisinde yer aldım ama asıl projelerin başlangıcı pandemi dönemine denk geldi. Pandemi döneminin yarattığı zaman ile birlikte bu projeler üzerine çalışma fırsatı buldum. Ve o dönemde hep başından beri birlikte proje geliştirmek üzerine konuştuğumuz arkadaşlarla fikirlerimizi hayata geçirmeye başladık. Aslında ilk fikrimiz bir C N C makinesi değildi. Öncesinde bir kahve değirmeni tasarladık. Manuel bir kahve değirmeniydi. O ürünü e, kitle fonlama sistemi olarak bilinen Kickstarter üzerinde e, satışa sunduk ve e, yaklaşık bin yedi yüz ürünlük bir sipariş aldık. E, bu bizim için çok güzel bir tecrübe oldu. Sonrasında ürünün üretim fazında da projeye dahil olduk. E, sonrasında başka bir arkadaşa devrettik. E, bu ürünü başka bir arkadaşa devredince bizim yeni bir projeye ihtiyacımız vardı. E, tüm bu süreç içerisinde Hem ürün geliştirmede hem prototip üretiminde sanayiden C N C işleme hizmetleri almamız gerekiyordu. Bu hizmeti almak bir hayli zor, maliyetli, uzun zamana mal oluyor. Bunu kendi bünyemizde yapabilmek de büyük bütçeler gerektiriyor. Çünkü bu tip C N C makineler çok maliyetli, çok pahalı makineler. Bunu daha herkesin kullanabileceği bir şekilde üretebilir miyiz fikrinden, Yasir arkadaşımızın fikrinden yola çıkarak aslında projeyi geliştirmeye başladık. Proje bir ürün haline gelmesi üç yıla yakın sürdü. Bu üç yıllık süreçte hem Ar-Ge çalışmaları oldu, çeşitli prototipleme çalışmaları oldu, biten ürün üzerinde yaşlandırma, test yapma çalışmaları oldu. Sonrasında iki bin yirmi üç yılının Temmuz ayında yine bir kitle fonlama üzerinden Kickstarter'dan kampanyaya çıktık. Bu kampanya bizim için çok başarılı geçti. yüz yirminin üzerinde sipariş aldık ve bu bize yaklaşık altı yüz bin dolar civarında bir fon sağladı. Bu fonla birlikte ticari işletmemizi kurduk. Bugünkü yapımıza büründük. Şu an içerisinde bulunduğumuz tesise yerleştik ve üretime başladık. O zamandan beri de hem Ar-Ge çalışmalarımız hem de üretimimiz devam ediyor. Bir girişim arzusu hep aile mesleğinden kaynaklı vardı. Ben mezun olur olmaz ki mezun olmadan önce de çoğu zamanım babamla birlikte çalışarak geçiyordu. Mezun olduktan sonra ise babamın bana, yani madem bu işi yapacaktın, niye İTÜ'de okumakla uğraştın gibi bir serzenişte bulunmasıyla kendi projelerime vakit ayırmaya karar verdim. Ve bu projeler üzerinde çalışmaya başladım. Ki e, bu az önce saydığım projelerden önce de başka bir makina üzerinde çalışmıştık. E, Benim projemdi, TÜBİTAK'tan destek almıştık. Ama onu ticarileştiremedik. E, Beklemeye aldık. Bu üründe ticarileşmeyi başarabildik. Projeler genellikle ihtiyaçtan veya arzu duyduğumuz, keyif aldığımız çıktılara ulaşabilme çabasından ortaya çıkıyor. Kahve değirmeni aslında bu işin ikinci kısmındaydı. Yani bizim sevdiğimiz, keyif aldığımız bir uğraşıyı gelire dönüştürme maksadıyla ortaya atılmış bir fikirdi ve istediğimiz sonucu elde edebildik. Bu taraftaki ürün ise bir ihtiyaçtan ortaya çıktı. Bizi çatısı altında toplayan Hus Mühendislik adında arkadaşımızın bir işletmesi vardı. Kendisi savunma sanayine ürünler tasarlayıp geliştirip e, satışını yapıyordu. E, O çatı altında hep bu projeleri geliştirdik. Bir araya geldiğimiz bir çekirdek ekibimiz vardı, fikir geliştirdiğimiz. Her hafta, haftanın belli bir günü bir araya gelip yeni projeler üzerinde çalışıyor. Tespit ettiğimiz ihtiyaçlar, tespit ettiğimiz ürünlerle ilgili çıktıları ortaya koyuyorduk. Tüm bu değerlendirmeler sonucunda doğru ürünleri tespit edip e, ürüne dönüştürme süreci başlıyordu. E, bu C N C makine de aslında bu sürecin bir ürünü. E, bu süreç sayesinde hayata geçirildi. Ve Hus Mühendislik de kendi faaliyetlerine aslında benzer şekilde devam ediyor. Kendi yaptığı e, savunma sanayi ürünleriyle, endüstriyel tasarımlarıyla. Arkada gördüğünüz küçük makineler bizim masaüstü C N C torna tezgahlarımız. Normalde bu gibi C N C torna tezgahları veya diğer C N C e, freze gibi e, işleme makineleri çok büyük ebatlı, çok büyük maliyetli makineler. Aynı zamanda arkada bir de beyaz bir makine görüyorsunuz. Bu endüstriyel versiyonu. Epey eski bir makine. Biz o makineyi ikinci el aldık. Şu an en az on beş yaşında. Ve on beş yaşında bir makine olmasına rağmen çok maliyetli, çok pahalı. Çok pahalı olmasının yanı sıra kullanabilmek için işin uzmanı olmak gerekiyor. Çünkü hem çalışan programlar, arayüzleri çok karmaşık, uzmanların anlayabileceği bir tasarıma sahip. Hem de makine birçok tehlikeyi barındırıyor. Çok yüksek devirde dönen bıçaklar var ve bunların yanlış kullanımı durumunda büyük kazalara yol açabilir. Biz bu tehlikeleri de ortadan kaldıracak bir tasarım yaptık. Ve arkadaki küçük makineler, siyah renkli makineler herkesin kullanabileceği basitlikte, herhangi bir ekstra uzmanlık gerektirmiyor ve maliyet olarak da ulaşılabilir bir seviyede. Her işletmenin veya bu işi hobi haline getirmiş bireylerin satın alıp çalışmalarını yürütmesine imkan veriyor. Biz bu makinelerin tasarımını, elektronik kartlarını, yazılımlarını kendimiz geliştirdik. Tabii ki üzerinde dışarıdan hazır aldığımız komponentler mevcut. Tüm komponentleri kendimizin üretmesi mümkün değil. Ee, ama ana parçaların, yani görünür parçaların büyük kısmını biz üretiyoruz. Bursa'daki hem e, tedarikçilerimizle birlikte hem de tesisimizin imkanlarını kullanarak. Çalışır bir prototipe ulaşasıya kadar geçen süreç epey zahmetli oldu. Bu ürüne, yani bu çalışır prototipe ulaşmak için öncesinde birçok deneme yaptık. altı yedi farklı tasarım Üretildi, üzerinde çalışıldı, olmayanlar çöpe atıldı, hala kullanılabilir parçalar geliştirilerek en son ürüne kadar e, gelmesi sağlandı. Prototip yapmanın ekstra zorlukları bulunuyordu. Çünkü her üründen bir tane, iki tane üretiyorsunuz veya tedarik ediyorsunuz. Bu hem çok maliyetli hem de e, erişimi zor bir süreç. Birçok parçayı çevremizdeki tanıdığımız sanayicilerden, eşimizden, dostumuzdan rica ederek ürettirdik. Başında durduk, bazen sabahladık. Birçok gecemiz makine üzerinde çalışarak geçti. İlk başta çalışır hale getirdiğimizde bu bizim için büyük bir heyecan yaratmıştı. Yani onun ilk çalışması, ilk çalıştığında ürettiğimiz parçalar bize birçok bize çok keyif vermişti. Hatta makine aynı zamanda bir oyun koluyla da kontrol edilebiliyor. Normalde torna makinelerinin C N C olmayan, manuel, kısmen manuel diyebileceğimiz versiyonları var. Bu versiyonlarında ahşap oymacılar iskarpela denilen el aletleriyle oyma yaparlar. Ee, ve bu bir ahşap oymacı için işin en keyifli kısmıdır. Eliyle bir malzemeye, bir katı malzemeye şekil vermek. Ee, bizim makinamız C N C olarak çalıştı ve güvenli bir yapıya da olduğu için elinizle ekstra bir işlem yapamıyorsunuz. Ama buna benzer bir deneyimin sağlanabilmesi için biz makineyi oyun koluyla kullanılabilecek şekilde tasarladık. Ee, biz de ilk başta bu özelliği entegre ettiğimizde, çalışır hale getirdiğimizde başına geçip saatlerce bir oyun koluyla farklı farklı şekiller çıkarttık. Herkes kendi yaptığı şekilleri bir anı olarak sakladı. Evinin bir köşesine kaldırdı. Halen daha makineler bu özelliğe sahip. Bir sonraki yapacağımız makinelerde de buna benzer oyunlaştırmaya yönelik özellikleri barındırmayı hedefliyoruz. Kuluçka merkezleriyle birlikte çalışmalarımız oldu. Bunlardan biri TeamTap Girişim Evi'ydi, bir diğeri İTÜ Çekirdek Programı. Her iki programın da bize çok değerli katkıları oldu. İTÜ Çekirdek Programı'nın Big Bang diye bir yarışması bulunuyor. Türkiye'nin en büyük girişimcilik yarışması. Bu yarışmaya da bizi aday gösterdiler ve ilk elli girişim arasında seçildik. Bu sayede Big Bang sahnesinde yer aldık. Sunumumuzu geniş kitlelere yaptık ve aynı zamanda beş yüz bin liralık bir ödül kazandık. Bu şimdiye kadarki ilk karşılıksız alabildiğimiz destekti. Bunun yanı sıra her iki kuluçka merkezinin de bize maddi değil ama aynı tarafta aynı olarak birçok desteği, birçok ödülü oldu. Bu katkılar asla yadsınamaz. Yakın zamanda TÜBİTAK'a yazdığımız bin beş yüz yedi projemiz onaylandı. Bu projeyi ikinci ürünümüz olan beş eksenli C N C freze makinesi için yazmıştık. Yine o da masaüstü çalışacak. Kendi içerisinde özel yazılımları olan bir makine olacak. Bu projeden destek almaya hak kazandık ve destek sürecimiz başladı. Yine bir başka kamu kurumu olan KOSGEB'de de bir projemiz bulunuyor. Oradan da olumlu bir sonuç bekliyoruz. Masaüstü C N C tezgah konsepti yeni yeni yayılmaya başladı. beş eksen C N C frezeler aslında beş eksen de çok nadir ama üç eksen veya daha fazla eksendeki C N C freze makineleri üretilmekteydi. Bu alanda rakipler de olduğu için aslında biz torna tezgahını tercih ettik. Çünkü daha önce bu ebatlarda üretilmiş bir torna tezgahı bulunmuyor. Bu da bizim pazara girişimimizde büyük bir avantaj sağladı. Bir başka rakibin olmaması ve bizim orayı hızlı bir şekilde elde edebilmemizin önünü açtı. Bundan sonra çıkaracağımız makinelerin tabii ki bazılarının rakipleri bulunuyor. Ee, sıradaki makinemiz beş eksen C N C frezenin e, muadilleri, rakipleri var. E, ama e, ilk yaptığımız makine özelinde bir rakibimiz bulunmamaktaydı. Yine de bir sonraki rakip, yapacağımız makinelerin de rakiplerinden ayrışan belirgin özellikleri var. E, bu oyunlaştırma fonksiyonu e, daha önce başka makinede görmediğimiz bir fonksiyon. Muhtemelen yakın zamanda başka makineler de kullanacaktır ancak çıkardığımız dönem itibariyle bu alanda da tektik. Ürünlerimizin büyük kısmını ihraç ediyoruz. Şimdiye kadar özellikle ilk başta yaptığımız satışların yüzde doksan beşinin üzeri yurt dışınaydı. Yavaş yavaş yerelde de satışlar yapmaya başladık. Ekonomiye katkı sağlayabilmek bizi inanılmaz gururlandırıyor. Daha önce abilerimiz bu konuda bize örnek olmuştu. Özellikle savunma sanayi çok büyük başarılar elde etti. Yerli ve milli ürünlerde bir marka haline geldi. Türkiye'yi tüm dünyada duyulur bir noktaya getirdi. Biz de bunu kendi sektörümüzde başarabilmeyi hedefliyoruz. Şimdiye kadar otuz beşin üzerinde ülkeye ürün sattık ve bunu tüm dünyaya yaymak en büyük hayalimiz, bizim en büyük gururumuz. Yeni başlayan bir girişim olarak normalde en çok katkı alabildiğimiz alanlar üniversitelerin teknokentleri, te-, teknoloji geliştirme alanları oluyor. Ancak genelde Türkiye'deki teknokentler fiziksel imkanları dolayısıyla yazılım firmalarının ihtiyaçlarına yönelik tasarlanmış. Bu noktada teknokentlerin donanım geliştiren firmaları da düşüne-, düşünülerek, e, yer ayrılması ve bu konuya yatırım yapılması çok destekleyici bir sonuç doğurur. Yani yazılım sektörü çok karlı, çok hızlı büyüyor ancak donanım sektörü olmadan herhangi bir şey üretilemiyor.
Ee, sürdürülebilirlik ancak donanımlarla birlikte başarılabiliyor. Bu noktada biz Teknokentlerden daha fazla alan bekliyoruz. Ee, Teknokent'e gittiğimizde neredeyse sorunlarımızın tamamı çözülmüş oluyor. Biz ilk başta projeyi geliştirirken H U S çatısı altında sekiz farklı arkadaş, sekiz farklı disiplinden arkadaşla çalışmaktaydık. Bu arkadaşlarla beraber ürünü prototip seviyesine kadar getirip lansmanını yaptık. Daha sonrasında fikrin sahibi olan Yasir arkadaşımızla birlikte ekipten ayrılarak ticarileştik. Ben, kardeşim Ahmet ve Yasir kalmıştık. Sonrasında liseden arkadaşlarım Avni ve Tayfun'u da ekibimize dahil ettik. Çünkü uzman arkadaşlara ihtiyacımız vardı geldiğimiz, ticarileşmeye çalıştığımız noktada. Böylece beş kişilik bir kurucu ekip oluştu. Bu beş kişiden fikir sahibi Yasir Bey genel müdürlük görevini yürütüyor. Firmanın genel işlerini sürdürüyor. Ben yani organizasyon yönetimi yapıyorum. Firmanın diğer hem planlama hem de finansal süreçlerini yürütüyorum. Ahmet endüstriyel tasarımcı zaten. Bütün tasarımlarımızı kendisi yapıyor. Bu şekilde devam ediyor. Avni bir kontrol mühendisi, o da İTÜ çıkışlı. Daha önce de e, TUSAŞ'ta uzun yıllar tecrübeleri var. Birçok e, insansız hava aracının projesinde yer almış e, ve yönetici pozisyona kadar yükselmiş bir arkadaşımız. O da bu projenin elektronik kısımlarını, elektroniğin mekanikle haberleşmesi noktasındaki bağlantılarını yürütüyor. Tayfun da Boğaziçi Elektrik Elektronik mezunu. Kendisi uzun yıllar yazılım firmalarında birçok projeye liderlik etmiş bir arkadaşımız. O da bu projenin özellikle yazılım taraflarının yürütülmesini sağlıyor. Aslında girişimlere baktığımızda genellikle fikre odaklanıyorlar ama fikrin hiçbir değeri yok. Fikri gerçekleştiren kişiler ve iyi bir ekibiniz yoksa dünyanın en iyi fikrine dahi sahip olsanız ilerleme kaydedemiyorsunuz. Özellikle bir yatırımcı karşısına çıktığınızda önce kimle karşı karşıya olduğuna bakıyor. Yani ortadaki fikri bu arkadaşlar gerçekleştirebilir mi? Bunun için yeterliler mi? Bunlar için yeterli e, inanmışlığa, adanmışlığa sahipler mi diye bakıyorlar. Bu noktada biz gerçekten e, bu fikre adanmış bir ekibiz. Herkesin uzmanlıkları farklı alanlarda ve birbirini tamamlıyor, bir bütünlük oluşturuyor. Ve e, birimiz düşsek diğeri tutup onu kaldırıyor. Yürümeye devam ediyoruz böylece. Bu noktada e, yani çok şanslı bir ekibiz. E, Bu noktaya kadar gelebildiysek ekip sayesinde oldu ve devam edersek de yine e, ekibimizle birlikte olacak. Ekibimize her zaman yeni arkadaşlar dahil edip e, büyümeye çalışıyoruz. Şu ana kadar on sekiz kişiye ulaştık ki bizim boyutumuzdaki bir firma için çok e, büyük bir ekibe dönüştük. Ve bu sayının önümüzdeki iki yıl içerisinde otuzun üzerine çıkmasını hedefliyoruz. Ekip bizi güçlü hale getiriyor ve bu sürdürülebilirliği sağlıyor. Biz daha yola çıkarken her sene yeni bir C N C makineyi tanıtarak her sene ürün gamımıza en az bir ürün ekleyerek ilerlemeyi hedeflemiştik. Bu hedef doğrultusunda da ilerliyoruz. Bazı gecikmeler ister istemez oluyor. Çünkü hem Ar-Ge süreçleri çok zahmetli hem de üretimle ilgili süreçlere bazen odaklanıp önce müşteri memnuniyetini sağlamamız gerekiyor. İlk ürünümüz olan ve arkada gördüğünüz C N C torna makineleri kendini ispatladı. Şimdi sırada beş eksenli C N C freze makinemiz var. Sonrasında masaüstü upkant büküm, lazer kesim, plastik enjeksiyon ve termoforming cihazlarını geliştireceğiz. Bu ana ürünleri tamamladıktan sonra profesyonel seri cihazlar üretme planımız var. Çünkü müşterilerimiz bizden daha yüksek hassasiyetlerde ürünler talep ediyor. Özellikle medikal sektöründe çalışan dişçiler veya sinir cerrahları implant malzemelerini üretmek için ve başka bir sektör kuyumcular kuyum takı üretebilmek için makinelerimizi kullanma talebinde bulundu. Biz kendilerine şu an bizdeki hassasiyetlerin onların talepleri için yeterli olmadığını ve onların taleplerine özel profesyonel seri cihazlarla geliştireceğimizi ilettik. Bu hedefimizi de önümüzdeki üç dört yıl içerisinde gerçekleştirmeyi planlıyoruz. Profesyonel seri cihazlarımız yine arkada gördüğünüz beyaz büyük makine gibi olmayacak. Aynı veya benzer ebatlarda masa üstünde çalışabilecek ama çok daha yüksek hassasiyetlerde makineler olacak. Profesyonel seriyle birlikte de ürün gamımızı tamamlamayı hedefliyoruz. Diğer taraftan günümüzde olmazsa olmaz bu ürünlerin yazılımlarını da geliştirmek. Biz mevcut makinenin tüm yazılımlarını kendimiz geliştirdik ama bunun bir de tasarım süreçleri var. Tasarım süreçleri için de bir yazılım üzerinde çalışıyoruz. Tasarımları da yapay zeka destekli olarak e, kullanıcılarımızın yapabilmesi için daha kullanışlı programlar geliştirme planımız var. Aynı zamanda bu makineler üzerinde birçok datayı okuyabiliyorsunuz. Çünkü üzerindeki elektronik kartlar buna, bu kabiliyete sahip. E, makinenin ne kadar elektrik tükettiğini, ne kadar güç çektiğini ve benzeri, e, hatta üzerine bir dinlemeye yönelik bir alet koyarsanız her türlü titreşimi de takip edebildiğiniz bir yapıya bürünüyor. Biz bu verileri de alarak Makinede oluşabilecek sorunları önceden tahmin eden bir yazılıma çevireceğiz. Böylece makine herhangi bir arıza vermeksizin öncesinde kullanıcıyı uyaracak ve arızanın önlenmesini sağlayacak. Bu aynı zamanda diğer makineler için de bir ürüne çevrilebilir. Çünkü büyük makinelerde de benzer riskler her zaman var. Eğer ki önceden bu gibi uyarıları kullanıcı alabilirse büyük zararlardan sakınmasını sağlayabiliriz. Şimdiye kadar katıldığımız etkinliklerde hep takdir aldık. Böyle bir ürünle uğraşmış olmamızı, böyle bir şey geliştirmiş olmamızı beğeniyle karşıladılar. Şöyle enteresan bir hadise yaşadık. Daha önce katıldığımız etkinliklerin çoğu girişimciliğe yönelik veya Amerika'da düzenlenen C E S gibi ele, kullanıcı elektroniğine yönelik etkinliklerdi. İlk defa geçen sene Bursa'da düzenlenen bir makine fuarına katıldık. Standlarımızda da makinenin yanı sıra yanına bir tane oyun kolu konularak onunla da makinenin çalışabildiğini anlatıyoruz. Ama makinacılar bundan hiç hoşlanmadı. Bursa'da gittiğimiz makine fuarında oyun kolunu görenler dediler ki bu oyuncak mı? Niye burada oyun kolu var? Olmaz böyle saçma şey, kaldırın bunu gibi bir tepkide bulundular ve biz makine fuarında saklamak zorunda kaldık oyun kolunu. Onu olduğu haliyle daha çok sevdiler. Bir makine olarak görmek daha mutlu etti. Ee, sektörlerin farklı bakışları var. Ee, diğer tarafta tüketici elektroniği fuarında oyun kolunu gördüğü için bize yaklaşan kişiler e, makine fuarında bizden kaçar olmuştu. E, bu da bizim için değişik bir tecrübe oldu. Girişimcilerin süreci öğrenebilmesi için çevrede aslında birçok imkan bulunuyor. Bunların başında da genellikle üniversitelerin, teknokentlerinin düzenlediği kuluçka programları yer alıyor. Bu programlar ücretsiz programlar. Kendi fikrinizi beyan ettikten sonra seçilmeniz durumundaki yüksek ihtimalle seçiliyorsunuz. E, ticarileşebilecek bir ürününüz, bir fikriniz varsa sizi bir eğitim programına alıyorlar. Bu eğitim programı süresince zaten girişimciliğin nasıl bir şey olduğunu, nasıl ilerlenmesi gerektiğini, nasıl ekip kurulacağını büyük ölçüde öğreniyorsunuz. Bu programlardan başarılı olmanız halinde TÜBİTAK yine B İ K adı altında, Bireysel Genç Girişimci adı altında çok ciddi bir destek veriyor. Daha hiç ticarileşmemiş, ortada hiçbir ürünü olmayan girişimci eğer ki bu programda destek verilmeye değer görünürse karşılıksız ciddi bir miktarda hibe alıyor ve bu ticarileşme sürecini çok daha kolaylaştıran, masraflarını azaltan bir süreç oluyor. TÜBİTAK bu desteği vermek için de aynı zamanda girişimci bir eğitim programından geçiriyor. Bu eğitim programından mezun olabilmek zaten artık girişimci olabileceğiniz anlamına geliyor.
Kamu bankaları genellikle e, finansal desteği yine devlet kurumlarının programlarından başarılı sonuç alan girişimcilere veriyor. Yani bir KOSGEB veya bir TÜBİTAK programından başarılı olduysanız o zaman kamu bankalarından da finansman desteği alabiliyorsunuz. Bunun haricinde bazı bankaların girişimcilere özel şubeleri bulunuyor. Bu şubelerin müşterisi olduğunuzda sizin bir takım masraflardan muaf tutulmanız sağlanıyor. Yeni başlayan bir firma için de bu çok değerli oluyor. Özellikle aslında bankalar hiçbir zaman yeni kurulan firmalara kredi kartı gibi enstrümanlar vermek istemez. Ama eğer bir girişim şubesi aracılığıyla hesap açtıysanız size küçük de olsa kredi kartı tanımlanır. Farklı finansal enstrümanların kullanılmasına imkan sağlanır. Öğrencilerin üniversite yıllarını sadece üniversite faaliyetleriyle geçirmesi daha sonrasında profesyonel hayata başladıklarında çok büyük bir kayba dönüşüyor. Aslında üniversitenin dört senesinin dördünde de öğrenciler bir şekilde bizimki gibi girişimlerin kapısını çalıp stajyer olarak burada ne oluyor, ne bitiyor öğrenmesinde fayda var. Biz hiçbir zaman buraya gelen öğrencileri geri çevirmiyoruz. Eğer ki bir staj programları varsa bizimle beraber çalışmaları için imkan sağlıyoruz. Bu onlara değer kattığı kadar bize de değer katıyor. Biz de zaman zaman genç arkadaşlardan yeni şeyler öğreniyoruz. Ama üniversiteyi sadece üniversite faaliyetleriyle geçiren bir kişi e, profesyonel hayata atıldığı zaman e, büyük bir boşluğa düşüyor. Adaptasyonda zorluklar yaşıyor. Girişimcilik gerçekten çok yorucu bir süreç. Birçok gün uyumadığınız, hafta sonları da çalıştığınız, izin günü diye bir kavramın hiçbir zaman olmadığı, çünkü size izin verebilecek hiç kimse yok. Çok meşakkatli bir süreç. Benim eşim doktor. Kendisi doktor olabildiği için belirli haklara sahip, belli dönemlerde izin alma şansı buluyor. Ancak ben girişimci olduğum için pek fazla tatil fırsatı bulamıyorum. Bunun için imkan oluşturamıyorum. Maaş hiçbir zaman yatmıyor. Yani siz ödüyorsunuz maaşı. <laughs> Bunu da kabullenmek lazım. Yani girişimciliğin belki yazılım çok daha hızlı bir geri dönüş alabilir ama donanım alanında bir girişiminiz varsa kesinlikle bir yıldan kısa bir sürede para kazanmaya başlayamazsınız. Biz bu işe başlayalı üç yılı geçti. Eğer önceki safhaları da sayarsak ve biz hala para kazanmıyor ve cebimizden para yakmaya devam ediyoruz. Büyüyebilmek için, pazardaki payımızı artırabilmek için, ve rekabet edebilmek için para yakmaya devam etmemiz gerekiyor. Yani bir para kazanır hale gelmemiz e, muhtemelen bir da, biraz daha süre alacaktır. Para yakıyoruz demek para kazanmadığımız anlamına gelmiyor ama kazanılan paradan biz faydalanmıyoruz. Çünkü her zaman yatırımımızı devam ettiriyoruz. Her zaman daha da büyütmeye, yeni çalışmalar yapmaya, ekibimizi geliştirmeye çalışıyoruz. E, ve bu da sürekli bir gayret istiyor.
Halkbank'ın katkılarıyla.
Önce halk, sonra bankayız Halkbank.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.